Siz isterseniz olur. Siz isterseniz Başbakan Meral olur. Siz isterseniz on üçüncü Cumhurbaşkanı Sayın Kılıçdaroğlu olur. Siz isterseniz Türkiye refaha, zenginliğe erişir. Siz isterseniz bu ucube sistemden kurtuluruz. Siz isterseniz kadınlar, gençler itibar görüp nefes alırlar. Onun için de, onun için de on dört Mayıs günü hem kendiniz, hem akrabalarınız, hem dostlarınız, komşularınız, arkadaşlarınız, sözünüzün, hatırınızın geçtiği herkesi sandığa götüreceksiniz ve bu ucube sistemden kurtulmak için bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e vereceksiniz. Şimdi kim bilir kaçıncı kere geliyorum Denizli'ye. Bugünkü gibi bir canlılık, bu, bu, bu sahada pek çok miting yaptık. Bugünkü gibi bir canlılık, bugünkü gibi Recep Bey'in deyimiyle lebalep bir doluluk. Hakikaten bu defa rastladım. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Burada bulunan herkese teşekkür ederim. Bu bir vebal. Gündüz saat herkesin işi gücü var ve siz buradasınız. Cenab-ı Hak beni, arkadaşlarımı ve Sayın Kılıçdaroğlu'nu önce kendi huzurunda, sonra sizin karşınızda mah- mahcup etmesin, utandırmasın. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Allah razı olsun. Şimdi çok da güzel bir zaman, on dört Mayıs aynı zamanda Anneler Günü. Annelere hakaret edenleri, kızlarımıza hakaret edenleri, bize sürtük diyenleri, bize çürük diyenleri, bize düşük diyenleri emekli edecek miyiz? Gençlerimize nefes aldırmayanları, gençlerimizin umudunu çalanları, seksen iki puan aldığı halde tayin mülakatta elenip tayin edilmeyenlerin ve aynı zamanda AK Parti bünyesinde ayısı dayısı olanların elli iki puanla tayin edildiği bu harami düzene son verecek miyiz?
Ben milletim, ben seçmenim, ben veli nimetim. Siyasetçiye sadece vekalet veririm. Bu defa sizi gönderiyorum diyecek misiniz? Allah razı olsun. Şimdi yolda gelirken bazı pankartlar gördüm. Allah şahidim, çok üzüldüm. Diyor ki pankartın birinde, Denizliler vatanseverdir, ülkeyi böldürmez. Doğrudur. Denizliler başta olmak üzere Efeler diyarları, Dadaşlar diyarları, Gakkoşlar diyarları, yani Türkiye'nin her bir metrekare toprağın üstünde yaşayan her bir insanımız vatanseverdir, bayrakseverdir, milletseverdir. Onun için bu vatanı böldürmez, elbette böldürmez. Ama yahu biz bir siyaset yapıyoruz ve bir seçime gidiyoruz. Seçim seçmen için bayramdır. Biz siyasetçileri tarttığınız, gördüğünüz ve bir karar verdiğiniz sizin için bayramdır bayram. Ve birbirimize, birbirimize küfür ederek, birbirimize hakaret ederek, birbirimize iftira atarak bir seçim olabilir mi? Ben siyasi bir ailenin kızıyım. Abim seksen ihtilaline kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nin Kocaeli İl Başkanıydı. Annemin öz dayısı Menderes'in İstanbul İl Başkanıydı. Babamın amcası, babamın amcası Atatürk'ün arkadaşıydı. Şimdi böyle bir siyasi aileden geliyorum. otuz senedir kendim politika yapıyorum. Hoş geldiniz. Bugüne kadar, bugüne kadar yani elli yıllık bir hafızaya sahibim. Böylesine küfür ederek, milletimizi aşağılayarak, milletimize hakaret ederek, bizlere iftira edilerek bir seçime gitmedik. Ben böyle bir rezil dil görmedim. Bakın bu ülkenin başbakanlığını yapmış bir şahıs sizi işgalcilikle kendisini kendisini istiklal mücadelesi veren bir şahıs olarak tarifliyor ve bizleri darbecilikle suçluyor. Ne zaman bir ülkede oy vermek, hür iradeyle sandığa oy atmak, milli irade ne zamandır darbe olmuş?
Darbeyi beli silahlı olan insanlar yapar. Ne zaman seçmen darbe yapmıştır kardeşim? Ama bütün bunlar ne biliyor musunuz? Bu arkadaşın, bu arkadaşın Hollanda'da hesapları olduğuna dair bilgiler dolaştı. Cayman Adaları mıdır, Nayman Adaları mıdır söyleyemediğim yerlerde hesapları olduğuna dair bilgiler, belgeler havalarda uçuştu. Bir tane soruşturma açılmadı. Şimdi bunların araştırılması, varsa hırsızlıkların ortaya çıkmasının getirdiği endişeyle bunun kapanması için, bunların unutturulması için siz işgalci, siz darbeci, ben P K K'lıyım. Böyle bir ahlaksızlık hayatımda görmedim. Gerçekten ahlaksızlıktır. Bunlar kafayı kırmış diyorum ama yani en kırık kafa bile böyle olmaz ya. Şimdi düşünün. Denizli'de ben P K K'lıyım, Diyarbakır'da ise faili meçhulcüyüm. Ya arkadaşlar, faili meçhulcü olduğu iddia edilen bir kişi P K K'lı olamaz. P K K'lı olan birisi de faili meçhulcü olamaz. Ben hangisiyim kardeşim? Karar verin ya. Karar verin, ben neyim neyim? Ama bilmedikleri bir şey var. Sakladıkları bir şey var. Bakın Allah var. Bugüne kadar bu kardeşiniz için, bu ablanız, bu anneniz için bugüne kadar hırsızdır, harama el uzatmıştır, kul hakkı yemiştir diyebilen olmadı. Allah var, Sayın Kılıçdaroğlu için de olamadı. Ama kul hakkına el uzatmak, o gencecik çocukların hayallerini elinden çalmak, Denizli gibi hem sanayi, hem tarım, hem turizm, hem hizmet sektörünün olduğu ve ve dünyanın turizm başkenti olabilecek, tarım başkenti olabilecek, sanayi başkenti olabilecek bir şehrin gençleri eğer işsizse, o zaman bunların konuşulmaması için tarımdan insanlar çıkıyorsa, maliyetler artıp eğer maliyetleri karşılayacak fiyatları vermiyorsanız, köyü boşaltıyorsanız, gençleri işsiz bırakıyorsanız, torpili dibine kadar kullanıyorsanız, sanayicinize can çekiştiriyorsanız, tekstili bu ülkede, bu şehirde fason üzerinden bitiriyor haldeyseniz, bir tane marka yaratılsın diye gayret etmemişseniz, elbette, elbette hamasi nutuk atar ve hepimizi olmadığımız, olmadığımız hainliklerle suçlarsınız. Ben hain değilim Recep Bey. Sen etrafındakilere bak.
Burada bulunanlar hain değil Recep Bey. Sen etrafında bulunanlara bak. Tam karşımda Sinan var, Sinan. Sinan Ateş'i çek. Bakın Sinan Ateş'i bir pankart olarak koymuşlar. Ey ayakkabısına kadar herkesin her şeyini bildiğinizi iddia eden muhteremler. Bu ülkede, başkentte, Ankara'nın göbeğinde gencecik bir akademisyen katledildi. Banu Çiçek, Bengisu babasız kaldı. Hani her şeyden haberiniz vardı? Hani her şey size bağlıydı? Ne katillerini ne azmettiricilik, azmettirenleri buldunuz. Yattınız kulağının üstüne. Ama bu meydanda kadınların, erkeklerin ve gençlerin önünde söz veriyorum. on beş Mayıs sabahından itibaren eğer Sinan'ın, Sinan'ın katillerini, azmettirenleri bulmaz, hesap sormazsam namerdim, şerefsizim. Şimdi bizlere, bizlere vatanı bölen, bölen diye iftira atan Recep Bey. Sen, sen kimsin? Bak bu elinde senin Hizbullah var. Gaffar Okkan'ın katilleri var, katilleri. Gaffar Okkan'la biz beraber çalıştık. Gaffar Okkan bu ülkenin vatansever, milliyetçi, milletini seven, aynı zamanda hem Sakarya'da hem Diyarbakır'da çok sevilen bir emniyet müdürüydü. Yani her yerde görevini yapan bir kişiydi. Onu öldürenlerin, onu katledenlerin, Hizbullah teröristlerinin tamamı şu anda serbest. Gaffar Okkan cinayetinden bir Allah'ın kulu hapiste değil. En son yetmiş bir yaşında, çok yaşlıymış, birini daha affettin Recep Bey. Senin sağ elinde Hizbullah var, Hizbullah. Önce kendine bak bize hakaret ederken, iftira ederken. Sol elinde P K K var. Hatırlıyor musunuz akil adamları? Nasıl geziyorlardı? Hatırlıyor musunuz Habur rezaletini? Habur rezaletinde bakın teröristler rahatsız olmasın diye Atatürk'ümüzün, al bayrağımızın o çadır mahkemelerinden çıkarıldığını bu kardeşiniz öğrendi. Onu anlatan da kim biliyor musunuz? Kocaeli Üniversitesi Mühendislik Fakültesinden Şırnaklı, Hakkari'li iki Kürt öğrencim. Aradılar ağlayarak. Dediler ki hocam bayrağımız, Atatürk'ümüz o mahkemelerden, o çadır mahkemelerinden çıkarılıyor. Ne olur buna gayret edin. Ne olur bunun, buna engel, bunu engelleyin. Ne olur bunu bildirin. Oktay Vural beyefendiye söyledim, soru sordu. Sonu, soru önergesi verdi ve üstü kapatıldı gitti. Peki peşmerge girdi, şangur şungur girdi. Hem de Cumhuriyet Bayramı'nda girdi. O Cumhuriyet Bayramı'nda lahmacunları valiler ısmarladı senin verginle. Şimdi akil adamları, efendim megri megrileri, Oslo'ları unuttun. En son, en son İstanbul seçimlerinde Abdullah Öcalan'ın kardeşine bizim Mehmet dedin. Kardeşim siz akraba olmuşsunuz. Siz akraba olmuşsunuz. Döndürüyorsunuz. Burayı şereflendiren Denizlili kardeşlerime, Efeler diyarına diyorsunuz ki vatanı böldürmezsiniz. Vatanı biz bölüyorsa hadi oradan be. Senin sol elinde P K K var, P K K. Bir taraf, bir elinde Hizbullah, bir elinde P K K. Şimdi bütün bunların, bakın bütün mesele şimdi, şimdi esas mesele bunların konuşulmaması. Bakın üç yıldır, üç yıldır dükkan dükkan esnaf geziyorum. Çünkü o dükkanların içinde müşteri veli nimettir. Uzun bir zamandır seçmen veli nimet olmayı, millet patron olmayı unuttu, unutturuldu. Manevi meseleler üzerinden dövüştürüldük, dövüştürüldük. Oğlum senin işine yaradı mı bu? Hayır. Şimdi sen diyelim ki en iyi okuldan mezun oldun. Girdin K P S S'ye. Diyelim ki dış işlerinde çalışmak istiyorsun. Aldın doksan dört puan. Mülakatta seni eleyecekler, eleyecekler. Çünkü ayın yoksa, dayın yoksa ki yok buradasın, gittin. İşte bunların konuşulmaması için bunlar konuşuluyor. Bunu yemeyeceksiniz. Bunu yemeyeceksiniz. İki, bakın, bakın. Şimdi siyaset derdinizi öğrenip ona çözüm üreterek sizin karşınızda diğer partilerle yarışma anlamına gelir. Rekabet hizmet üzerinden, proje üzerinden. Şimdi biz hemen, hemen iktidar olur olmaz bir ay içerisinde yüz bin öğretmen tayin edeceğiz. Bütün köy okullarını açacağız.
Derhal on bir bin köy okulu henüz yıkılmamış, ufak bir tamiratla açılabilir durumda on bir bin köy okulunu hemen açıyoruz ve bunları Sayın Cumhurbaşkanımız Kılıçdaroğlu da söylüyor ve o okullara öğretmen, ziraat mühendisi, veteriner tayin ediyoruz ki köyler kalkınsın. İki, genç arkadaşlarımızın köylerinde tarım yapmaları için her türlü desteği vereceğiz ve onların Bağkur veya S S K primlerini devlet olarak biz ödeyeceğiz. Besicilik yapan köylerde çoban maaşını biz ödeyeceğiz. S S K'sını biz ödeyeceğiz. on sekiz yirmi altı yaş grubundaki gençlere iş buluncaya kadar hiçbir şekilde soru sormadan iki bin beş yüz lira maaş bağlayacağız. Kadınlarımıza, evlerde çalışan kadınlarımıza, hani bize dediler ya İstanbul mitinginde Sayın Erdoğan'ın, Recep Bey'in, çok üzüldüm ya ben ona. Diyor ki, karı gibi mutfaktan çıkmayana değil, arı gibi çalışan lidere oy var. Şimdi biz kızlar, biz mutfaktan çıkmadığımız için işte karılar böyleymişiz. Ulan sizi kim doğurdu? O sizi doğuran analarınıza hakaret be. Sizi doğuran, sizi doyuran analarınıza hakaret be. Ama şimdi, şimdi ne olacak? Ayrıca da bu arı gibi diyenler de arı gibi çalışmıyorlar. Onlar da tembel teneke. Onlar ancak yan gelip yatıp cepellezi yapan, beş maaş, on maaş, on beş maaş verdikleri gençlere pudra şekeri çektiren tipler bunlar. Dolayısıyla anneler gününde bize hakaret edenlere gereken dersi verecek miyiz? Söz mü? Söz mü? Kadın sözü mü? Tamam, tamam ben ben kendimden bildiğim için kadınlar bir şeye söz verdi mi yandınız. Ya şimdi evde çalış, evde olan dar gelirli ailelerin kadınlarına iki bin beş yüz lira maaş bağlayacağız. Siz dedikten sonra olur ama bak ben şimdi ben şimdi pazarlık puzarlık alengirli abidik gubidik işleri pek bilmiyorum. Onun için bana helal oylarınız lazım.
İyi Partili her bir kardeşimden bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e elbette istiyorum. İyi Partili her bir kardeşimin hangi siyasi partiye oy verirse versin, başımızın tacı olan seçmenimizden, milletimizden hem Sayın Kılıçdaroğlu'na hem de bize, yani İyi Parti'ye, yani Meral'e oy vermeleri için o insanları ikna etmelerini istiyorum. Özellikle, özellikle AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşlerime sesleniyorum. Sayın Erdoğan diyelim ki kazandı. Beş sene sonra yok. Beş sene sonra bir daha bu ucube sistemin değişeceği bir seçimi konuşamayız. Dolayısıyla ben AK Partili olsam, Sayın Erdoğan'ı çok seviyor olsam, yemin ediyorum Sayın Kılıçdaroğlu'yla İyi Parti'ye oy veririm. Çünkü bu ucube sistemin bitmesi, yargının bağımsız, hukukun üstün ve demokrasinin tam ve kamil uygulanabilmesi için bu sistemin değişmesi gerekiyor. Biz on dört Mayıs akşamı sizlerin helal oylarıyla elbette ben başbakan olacağım, Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olacak ve Sayın Sayın Kılıçdaroğlu'nu alkışlarla Çankaya'ya götüreceğiz. Sayın Erdoğan'ı da arkadaşlarıyla beraber emekli edeceğiz. Şimdi bakın, Engelliler Günü'ndeyiz, haftasındayız. Engelli bakan ailelere verilen maaş iki bin dört yüz iki bin üç yüz civarında. Bunu iki katına çıkaracağız. Çünkü ailesinde engelli olan birisiyim ben. Dünyanın en zor işidir. Dolayısıyla engelli maaşlarını iki katına çıkaracağız. Öyle iki bin küsür lirayla bir engelli bakılması mümkün değil. Bütün bütün TÜİK verilerini geriye doğru bakacağız. Geriye doğru bakacağız. Enflasyonu yalan yanlış attılar. Gerçek enflasyonu bulacağız ve ve emekli işte hepsi dahil. Öyle yapacağız ki devlet memuru, işçi, efendim taşeron, emekli, öğretmen, bütün bunlara yapılan zamların yeniden ortaya çıkan gerçek enflasyona göre yeniden düzenlenmesini sağlayacağız. Ben Ben Ocak ayında demiştim ki özellikle devlet memurlarına, emekçilere yüzde elli beş zam yapın, yapmadılar. Şimdi en az Temmuz ayında en az yüzde elli olmak üzere herkese zam yapılacak. Daha yükseği de olabilir çünkü şeyden dolayı yapılacak o TÜİK çalışmalarında ortaya çıkacak enflasyondan dolayı. Daha enteresan bir durum var. Daha ilginç bir durum var. Beş çeşit öğretmen var neredeyse. Bunların tamamı kaldırılacak. Ve ve bütün gençlere ikinci şans okulları adı altında on sekiz ayda, on beş ayda devlet eliyle, yani bizim elimizle açılan okullarda yeni, yani yazılım mı istiyorsunuz onu öğreneceksiniz. Denizli'de başka bir şeye mi ihtiyaç var onu öğreneceksiniz ve iş garantili ikinci şans okulları açacağız. Bir kere tarımın pandemide öğrendik ki tarım bir gıda, özellikle gıda bir beka meselesiymiş. Tarımı mutlaka ayağa kaldıracağız. Girdilerde indirim yapacağız. Girdilerde yapacağız. Yardımı ne yapılacaksa teşviğin tamamını, sübvansiyonları o zaman yapacağız. Havza bazlı üretim yapılacak ve ne üretmek istiyorsanız öncesinde bir fiyat verilecek. O fiyatın üstüne çıkarsa ürettiğiniz ürün satacaksınız. Azına düşerse de biz aynı fiyattan alacağız. Yani çiftçinin arkasında duracağız. Kanada çiftçisine, Ukrayna çiftçisine, Rus çiftçisine, Sırp, Sırp çiftçisine destek olmak yerine Türk çiftçisine destek olacağız. Gençler, eğitim çöktü gitti. Onların hepsini en işinize yarayacak şekilde, sizin bilgilerinize uygun biçimde, sizin taleplerinize uygun şekilde yeniden şekillendireceğiz. Bir süre sonra L G S'ler, M G S'ler de inşallah ortadan kalkacak. Şimdi işte bunlar konuşulmasın diye, bunları dinleyip bir e, mukayese yapmayasınız diye Allah Allah sesleriyle sanki savaşa gidiyoruz. Yani seçim değil savaşa, Allah Allah durumunda. Bunun önüne geçeceğiz. Al işte cevap verdi Denizli. Ya, ya duy Recep Bey, duy, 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 duy. Şimdi bütün bunların sonunda on dört Mayıs akşamı sandıklar açıldığında, tekrarlıyorum, on üç, on üçüncü Cumhurbaşkanımız harama el uzatmamış, kul hakkı yememiş, sizin içinizden birisi, sizin gibi evlerde oturan birisi, çoluk çocuğunu sizin gibi yetiştirmiş Sayın Kılıçdaroğlu'na o sandıklardan on üçüncü Cumhurbaşkanı olma iradeniz çıkacak. Ondan eminim. Ama şimdi onu da tek başına bırakmak olmaz, değil mi? O zaman da Meral Akşener'i de başbakan edeceksiniz. Dolayısıyla bir oy Kemal'e, bir oy Meral'e. Allah'a emanet olun. Saygılar sunuyorum. Sağ olasınız, var olasınız.
Sayın Genel Başkanım, izninizle Denizli Milletvekili adaylarımızı sahneye davet ederek toplu bir görüntü almak isteriz. Ama onun öncesinde il başkanlığımızın sizlere bir hediyesi mevcut Denizli Zeybeğimizle birlikte. Tabii ki. İyi Parti İl Başkanımız Özer Tunçtürk'ün sizlere hediyesidir Genel Başkanım. Ve aramızda bulunan Millet İttifak- İttifakımızın kıymetli il başkanlarını da sahneye davet ediyorum. Ve şimdi Denizli'nin umudu milletvekili adaylarımız Nazlı Yaşatürk, Veysel Karaçor, Uğur Çizmecioğlu, Şebnem Babalım, Bababalım Yağcı, Kadir Tatık, İbrahim Şenel ve Yasin Öztürk.